Biz insanız. İnsandan öte canız. Hakkımızı yedirmeyen Türk insanıyız. Kaderimizde Türklüğün asaleti var. Biz toprağız. Taşıyla, kumuyla, kanıyla cana canız. Bizim verimimizi kim kesecekmiş? Şaşarız, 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 şaşarız. Biz güneşiz. Dört mevsime bölünmüş yedi iklimiz. Ne kadar da yaksak kavursak etrafı, yeri geldiğinde verimli ışıklarla insanı yaşatırız. Biz deniziz. İçinde binlerce canlı varlığı besleriz. Yaşamaya muhtaç kalmış insanların canlı omegasıyız. Biz baharız. Umudumuzu kıranların umutlandıran tohumlarıyız. Biz kışız. Ne kadar da çetin olsak, sevgileri bir araya getirecek kadar da şefkatliyiz. Biz TÜRKİYEYİZ. Bu topraklarda yaşayan doğasıyla, deniziyle, nehriyle, ovasıyla ve bereketiyle hep ayaktayız. Ayaktayız. Ayaktayız.
Kim ki Türk milletini terörist diye ilan ederse, ona yol göstermesini de biliriz. Kim ki dinimize küfür eder de, bizi cehennemle tehdit ederse, bu dünyayı ona cehennemde ederiz. Biz TÜRKİYEYİZ. Sonuna kadar mücadele eden, çılgın toprağın, arlı, namuslu, ilelebet dünyanın korktuğu, şanlı Türkleriyiz. Ne mutlu Türk'üm diyene, diyene, diyene.